Kıymetli takipçilerimiz, Türk ordusunun dünyadaki başarılarını sizlere ve tüm dünyaya duyuruyoruz. Bunları hazmedemeyen Türk düşmanları önerimizi kapatmaya çalışıyor. Lütfen bu videomuzu beğenin ve nokta dahi olsa yorum yapın ki önerimiz açılsın. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanı Erdoğan, Eti Maden Lityum Üretim Tesisi açılış töreninde, enerji alanında müjdelerle dolu bir yıl yaşadık. Hep söylediğimiz gibi bu tür işlerde, her arayan bulamaz ama bulanlar arayanlardır dedi. Tesisle birlikte, Türkiye'nin otomobili girişim grubu başta olmak üzere tüm elektrikli otomobillerin, mobil telefonların, elektrikli araçların bataryalarında ve elektrikle çalışan aletlerin pillerinde kullanılan lityum, Türkiye'de ilk defa yerli olarak bordan üretilecek. Enerji alanında müjdelerle dolu bir yıl yaşadık. Hep söylediğimiz gibi bu tür işlerde, her arayan bulamaz ama bulanlar arayanlardır. Hamdolsun ilk neticeye ulaştık. Karadeniz'deki Tuna 1 kuyusunda keşfettiğimiz 405 milyar metreküplük keşif gerçek potansiyeli ortaya koymuştur. İnşallah bu keşiflerle ülkemizin dışa bağlılığını azaltmayı hedefliyoruz. Daha uygun fiyatlarla doğal gaz sunmanın yanında cari açıkta da önemli avantaj elde edeceğiz. Bizden önce yıllarca ihmal edilmiş stratejik alanda Türkiye'nin gerçek potansiyelini gün yüzüne çıkarmak için yoğun çaba içerisindeyiz. Projemiz Türkiye'nin otomobili girişim grubu otomobilinin pillerinde kullanılacak lityumu buradan temin etmeyi planlıyoruz. Akıllı telefon, tablet, dizüstü bilgisayarlarda bu lityum kullanılacaktır. Ayrıca tesisten temiz su temin edilecek. Yatırım sayesinde geri dönüşüm odaklı insan ve çevre sağlığına duyarlı modelle sıvı atığın %90'ını yeniden kazanmayı hedefliyoruz. Videolarımızı izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olup ülkemizden ve tüm dünyadan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayınız.